Allık makyajın önemli bir parçasıdır ve yüz hatlarını belirginleştirerek daha canlı bir görünüm sağlar. Farklı allık çeşitleri vardır ve her biri farklı bir etki yaratır. Toz allık, en yaygın kullanılan türdür ve fırça ile uygulanır. Ciltte doğal bir görünüm sağlar. Krem allık ise daha yoğun bir renk verir ve genellikle parmak uçlarıyla ya da süngerle uygulanır. Likit allık daha hafif bir yapıya sahiptir ve ciltle kolayca bütünleşir. Stick allık, pratik kullanımı ile öne çıkar ve doğrudan cilde sürülür. Allık sürerken yüz şeklinizi dikkate alarak uygulama yapmalısınız. Yuvarlak bir yüz için allığı elmacık kemiklerinden şakaklara doğru sürmek idealdir. Uzun bir yüz şekline sahipseniz, allığı yatay şekilde uygulayarak yüzü daha dengeli gösterebilirsiniz. Oval yüzler ise elmacık kemiklerinin üzerine uygulama yaparak doğal bir görünüm elde edebilir. Allık rengini seçerken cilt tonunuza uygun tonlar tercih etmelisiniz. Açık tenliler için pembe tonları, buğday tenliler için şeftali tonları, esmer tenliler için ise bronz tonlar önerilir.